Selamünaleyküm değerli dostlar. Denemek amaçlı, sadece ve sadece denemek amaçlı bu tamiratını yapmış olduğum şu hem motor hem alternatör olan buradaki sistemin kendisini denemek amaçlı böyle bir düzenek hazırlamıştım. Fakat e, tabii ki bu böyle elektrikle döndürülmeyecek. Bu denemek amaçlı yirmi dört voltluk bir adaptörle devir dimleriyle çevirdiğimde randıman alamadım arkadaşlar. Voltajın gücü yeterli gelmedi. Bunu e, su türbini olarak yaptığımda öyle sanıyorum ki kırk sekiz volt bilemedin yirmi dört volt gibi D C voltaj elde edebilirim kanısındayım. Bugünkü deneyimlerim başarısız oldu. Başka günlerde inşallah değişik şekillerde bir kez daha deneyim yapacağım. Ee, o zaman da bakalım başarılı olabilecek miyim, olabilmeyecek miyim? Onu da hep birlikte göreceğiz inşallah diyorum. Gerçi şurada kırk sekiz volt olarak seri bağlı iki tane adaptörüm daha var elektrikle çalışan. Bununla da deneyebilirim ama bilmiyorum nasıl yapmalıyım. Şu anda uğraşamayacağım arkadaşlar. Evet. Böyle kısa bir video yaptım. Güneş de videomu boğuyor arkadaşlar. Ee, zoraki çekim yapıyorum buralarda. Bahçedeyim. Sevgiyle kalın, iyi seyirler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.